Paralel parkımızı yaparken park yapacağımız alanın bir önüne kadar gitmemiz gerekiyor. Gittikten sonra aracımızı geri vitese takıp 6. dubayı sağ camımızın arkasında görene kadar yavaş yavaş geri geri geliyoruz. Dubamızı gördükten sonra aynalarımızı aşağı indiriyoruz ve direksiyonumuzu komple sağa kırıyoruz ve geri geri gelmeye devam ediyoruz. Sol aynamızın içine bakarak sol arka lastiğin beyaz çizginin üzerine geldiğinde aracımızı durduruyoruz ve direksiyonumuzu tam tersi yönüne komple kırıyoruz. Ve bu sefer sağ aynamıza bakarak geri geri gelmeye devam ediyoruz. Aracımızın tekerleri sarı çizgiye değdiğinde ve aracımız paralel olduğunda, yani düz olduğunda aracımızı durduruyoruz ve parkımız burada tamam oluyor. Şimdi çıkış için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çıkış yaparken önceliğimiz aynalarımızı düzeltmemiz. Aynalarımızı düzelttikten sonra sol sinyalimizi açıyoruz ve direksiyonumuz komple solda. Debriyajımızı eze eze yavaş yavaş çıkmamız gerekiyor. Arabamızın ön kısmı çıkınca dubayla ilk dubayla aynan yan yana gelince aracımızı durdurup 1,5 tur topluyoruz. Ve sol sinyalimizi tekrar açıyoruz. Çıkarken arabamızı orta şeritte toplamamız gerekiyor. Yani orta şeride çıkmamız gerekiyor. Bunun için de direksiyonumuzu sağa yavaş yavaş toparlayarak çıkabiliyoruz. Yavaş yavaş sağa doğru toplayarak çıkıyoruz. Aracımız düz olunca aracımızı durduruyoruz.